Altunbaş Diş Polikliniğine hoş geldiniz. İsmim Abdülhakim Altunbaş. Polikliniğimizde hastalarımıza hizmet vermekteyiz. Nasılsınız? Şu dişinize dolgu yapmıştık. Herhangi bir şikayetiniz, diğer dişinizden bir şikayetiniz var mı?
Hayır, yok, gayet iyi.
Polikliniğimizde restoratif işlemler, dolgu, kanal tedavisi, cerrahi işlemler, implant, diş çekimi, ortodontik tedaviler, protez, protez işlemleri, estetik işlemler, estetik dolgular, çocuklara dolgular, kanal tedavileri, her türlü minimum işlemleri yapıyoruz. Dişle alakalı tüm işlemleri yapıyoruz. Hastanın ağzında hiç diş olmasa sekiz veya on iki tane diş yapıp tamamen e, yani ağzından hiç çıkmamak kaydıyla diş yapabiliyoruz. Çapraşık dişlerde e, ortodontiyle veya laminate vener dediğimiz e, tedavilerle, e, kaplamalarla çözüm sağlayabiliyoruz. Yani biz hastaya gülüş estetiği katabiliyoruz yani. Ayrıca polikliniğimizde hafta içi gece on ikiye kadar hizmet verilmektedir.